Anneciğim bak kardeşinle burada akıllı akıllı oturun. Benim hiç halim yok. Gidip biraz uzanacağım, tamam mı anneciğim? Bak sakın kavga etmek yok. Atlas sen de akıllı dur, tamam mı?
Başım başım bakalım bana.
Anneciğim kardeşin ne istiyorsa onu aç, izleyin beraber. Anlaştık mı?
Başım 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 bakalım bana.
Hadi bakalım. Hadi siz akıllıca oturun burada. Ben de gideyim de biraz uzanayım. Başım çok ağrıyor. Hadi çocuklar. Ay çok kötüyüm ya. Gidip biraz uzanmam lazım. Ay. Ya ya bu sesler nereden geliyor? Allah Allah. Bu ses nereden geliyor? Bu ne? Bu o kedi değil mi? Aa, ne olmuş bu o kediye ya? Nereye gitmiş bu? Bunu kim açtı ya? Ay, ne olmuş bu ki o kediye? Aa, kafayı yemiş, sallanıp sallanıp duruyor. Ay, hemen Alaras'ı göstermem lazım hemen. Aa, ay bir tuhaf tuhaf oldu bu oy kedi. <gasps> Bu ne ya? Alaras. Alaras anneciğim çabuk gel çabuk. Düzeldi galiba. <gasps> Gözlerine bak ya, kırmızı kırmızı. Ay çok korkunç gözüküyor. Ay bu ne ya? Ay şöyle kapatayım. Alaras anneciğim bak bak bak. Anneciğim bu oy kediye ne olmuş böyle?
Ana çıldırıyor vallahi.
Anneciğim gözlerine bak, kırmızı kırmızı.
Çıldırıyor.
Evet anneciğim bu nasıl hareketler ya? Aa Alaras şuna bak.
Arasında dönüyor ve çok tatlı da dönüyor. Bak dönüyor.
Anneciğim bu bence o tatlı olan o kedi değil. Bu baksana, bu farklı sanki.
Dönüyor. Ana bak dönüyor biraz.
Bu başka birine benziyor anneciğim.
Ana bu kedi de ama dönüyor.
Anneciğim tamam da bak bu dönmüyor böyle, bu duruyor duruyor ondan sonra ha, dönüyor galiba.
Dönüyor.
Bu böyle duruyor duruyor ondan sonra geri gözlerinden kırmızı kırmızı bir şeyler çıkıyor, ondan sonra titremeye başlıyor.
Anne çünkü
Aa,
Ana, anne çünkü bu e, çünkü insanları sevmez, bu çıldırır.
aa bu sevmeyen kedi mi?
Evet.
Ay neyse kapatalım anneciğim.
Ey kedilerle kedi mi?
Alaras bunu sen mi açtın? Ben odada ben odada dinlenirken anneciğim bunu sen mi açtın?
Yok anne.
Doğru söyle bana.
Yok anne, ben şüphesi bilmiyorum ki bu.
Allah Allah. Kim açtı bunu ya?
Resmimizi mi? Anne, anne ben açtım.
Alaras gözümü bir açtım, bunun sesini uyandım anneciğim.
Anne ben, anne ben açtım sana söyledim. Söyle.
Evet doğru söylüyorsun. Neyse hadi odanıza gidin de siz oyuncaklarınızla oynayın.
Tamam.
Ben de biraz dinlendim, biraz kendime geldim sanki.
Ben dinleneceğim.
Sen burada mı dinleneceksin oğlum? Git de odanda rahat rahat dinlen. Hadi bakalım, hadi yatağına. Ya Alaras. Alaras hemen sen de mi burada dinlenmeye başla? Al Alaras. Alaras. Anneciğim iyi misin? Aa ne oluyor ya? Ne oluyor? Aa Alaras bu gene gelmiş buraya. İnanmıyorum ya. Bu sefer de televizyona gelmiş. Aa, çocuklar durun durun. Ay çocuklar ne oluyor? Alaras dur anneciğim dur. Çocuklar durun diyorum. Ay bu da dönüp dönüp duruyor. Ay bu döndükçe çocuklar da dönüyor. Ya Alaras anneciğim bir dur, bir kendine gel. Alaras, Alaras. Ay yok bu böyle olmayacak. Ben en iyisi bunu bir durdurayım. Ay.
Hah. Aras.
Anne sana kurtulduk.
İyi misin şimdi?
Anne yiyeyim o kedinin sesini duyunca dondum kaldım şöyle.
Aa anneciğim bu oy kedi.
Şöyle kaldım.
Oy kedinin sesini duyunca bir şeyler oluyor zaten size. Ali Aras ama şimdi iyisin değil mi anneciğim?
Evet.
Ay neyse ki kurtulduk. Atlas sen iyi misin annem?
İyiyim.
Tamam Ali Aras. Aa çocuklar ya durun ya. Ali Aras ya yeni dans etmeye başladınız. Of ya yine o ülkede açılmış çünkü. Ali Aras anneciğim lütfen dans etmeyin artık. Ali Aras yeter oğlum, yorulmadınız mı? Ay yok bu böyle olmayacak. Ya durduruyorum, tekrar başlıyoruz. Ali Aras hipnoz mu oldunuz? Ne oldunuz annem siz? Ali Aras. Ali Aras kendine gel oğlum. Böyle olacak. Ben en iyisi bu televizyonu iyice komple kapatayım. Ay üf, kapanmıyor da. Hah kapandı. Ay çocuklar. Ali Aras anneciğim. Ali Aras iyi misin oğlum?
Ay. Anne iyiyim de dondum kaldım gene.
Anneciğim bu o ülkenin sesini duyunca size bir haller oluyor. Ay çocuklar neyse hadi hadi odanıza gidin.
Anne.
Ay, şimdi televizyon tekrar açılır da o ülkenin sesini duyunca yine dönmeye başlarsınız.
Tamam. Oğlum.
Ne oldu anneciğim?
Olamaz.
Ne oldu?
Anne o kedi burada burada.
Burada mı? Odaya mı gelmiş? Of ya inanmıyorum ya.
O sesi.
Olamaz. O ülkede burada. Ya o ülkede nereden çıktı ya? Ali Aras buna kapıyı kim açtı oğlum? Nasıl girdi bu içeri?
Anne ben nasıl açayım? O, o kedi çok küçük. Pencereye nasıl baksın?
Anneciğim bir şeyler oluyor ya. Ay gel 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 Atlas gel, gitme yanına gel gitme. Ay o ülkede hemen çık git evimizden ya, hemen git. Ay Ali Aras yok. Yok bu yine dönmeye başladı. Ay gel gel Atlas gel. Kedi ya hemen git evimizden ya, dans edip edip durma ya. Yok bu durmuyor. Yok biz bunu gönderemiyoruz Ali Aras yok. Ali Aras. O e e o e e e e a a.
Anne ne oldu lan?
O e e e e e o e a a.
Adı da ben o iyi olmuş.
O E E E E E O E A A. O E E E E E O E A A. O E E E E O E E A A. E E E E E E O E.
Anne de o, o kedi bitti bitti.
Ay Ali Aras, Ali Aras ne oluyor bana anneciğim, ne oluyor?
Anne o e a dedi üstüme dayıyor.
Anneciğim ay bu ülkede bize bir şeyler yapıyor. Bir seni ele geçiriyor bir beni. Ne yapacağız biz, nasıl kurtulacağız bundan?
Bilmiyorum.
Gitti mi gitmedi mi acaba Ali Aras?
Anne gitti diyorum sana da o iyi gitti de.
Gitti mi? Gördün mü gittiğini?
Dönmedim.
Anneciğim görmediysen ya odadaysa daha.
Anne kendi kendine gitti. Ben nereden bileyim?
Anneciğim şöyle gel, hiç sesimizi çıkarmayalım, gizli gizli bakalım gitmiş mi? Gel ama sakın ses çıkarmak yok, tamam mı? Bak sakın diyorum. Dur bizi gene hipnoz etmesin. Dur dur şurada bakalım aradan. Ses çıkarma, dur sen de şöyle kenarda dur.
Aa, Ali Aras hala orada anneciğim. Hani gitmişti, daha gitmemiş işte. Ay bu dans etmeye başlayınca, müziği çalınca bize bir şeyler oluyor. Umarım bir daha dans etmez. Ay o kediyi nasıl göndersek, nasıl göndersek Ali Aras. Aklına bir fikir geliyor mu anneciğim? Bir şeyler düşün hadi.
Aklıma bir fikir geldi.
Ne oldu annem?
Diyor.
Anneciğim buldum buldum. Ali Aras.
Kedi partisi.
Ali Aras anneciğim bir bardağa sütü koyacağız.
<laughs>
Ondan sonra o kediyi ala ala kapının önüne bırakacağız, tamam mı?
Ana o kedi de suda süt içer yani.
Anneciğim bence suyu kabul etmez. Bence süt verelim anneciğim. Suyu verirsek o gelmeyebilir. O uyanık kedi o var ya, o kesin süt ister bizden.
Anne uyanıyor her zaman o ne ediyor.
Hemen. Ay anneciğim umarım bir daha şarkısı çalmaz. Dur dur dur. Eğer şarkı çalarsa var ya çok kötü olursun. Hadi hadi hadi. Hemen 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 hemen.
Kafasına atın.
Anneciğim saçmalama. Eğer onu kafasına atarsak tekrar dans etmeye başlar. Harekete geçer o. Yavaş yavaş hareket etmemiz lazım ki dans etmesin. Durun bakalım, durun. Oil kedi bak bak bak, oil kedi sana ne getirdim. Kocaman bir bardak dolusu süt. Hadi gel gel bakalım, gel sütünü iç hadi. Sen zaten süt için gelmedin mi bu eve? Hadi gel. Gel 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 gel. Gel bakalım gel. Gel al bakalım, al sütünü al. Atlas hadi hemen kapıyı aç, hadi hadi hadi. Hadi bakalım geç annem oradan. Hadi oil kedi hadi. Git bakalım, git sütünü iç. Hop hadi bakalım. Oh. Kurtulduk Ali Aras ya. Bizi ele geçirip geçirip duruyor anneciğim. Saçma sapan. Oğlum sen de ne yaptın? Bunu da buraya mı taktın? Al bakalım al. Ali Aras hadi hadi içeri geçelim de sakin sakin oturalım.
Sonra arkana bak, o kedi var.
Ne?
O kedi.
İnanmıyorum. Aa, Ali Aras kaç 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 kaç. Kaç kaç. Ay nereye kaçacağız? Saklan saklan saklan. Çabuk anneciğim çabuk. Çabuk şimdi bizi yine hipnoz edecekler. Çabuk ben şuraya saklanıyorum. Hadi hadi Atlas.
Allah! Adı gibi.
Atlas, Atlas hadi sen de saklan. Ali Aras hadi sen de saklan. Çabuk çabuk saklanın çocuklar, bizi bulamazsın. Ay nereden çıktı bu oil kediler, nereden?